All hand luggage, high heels, and sharp.
Ha tamam o zaman. Tamam o zaman pardon.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü'deyiz. Anadolu'dan Karabağ basın medya forumu için buradayız.
Buradayız.
Yanımda Bilecik'ten Sakarya Gazetesi imtiyaz sahibi Mücahit Erdal Bey var.
Mücahit Erdal.
Bakü sokaklarını turluyoruz. Mücahit Bey, Bakü sokaklarında yani Bakü'de bugün daha yeni geldik Bakü'ye gerçi ama ilk izlenimleriniz nelerdir?
Valla Türkiye'deyken Bakü çok güzel bir şehir olarak anlatılıyordu zaten. O kadar güzel şehircilik anlamında bakımlı, güzel bir şehir olacağını tahmin etmiyordum.
E, tarihi mekanlar, tarihi yapılar çok güzel korunmuş.
Çok güzel korunmuş.
E, Bakü'nün dört bir tarafı böyle. Sadece şu anda gezdiğimiz alan değil, dört bir tarafı e, tarihi mekanlarla dolu.
Azeri kardeşlerimizle sohbet ederken e, çok mutluluk duyuyoruz. Çok candan yaklaşıyorlar. Aynı zamanda konuşma lehçeleri de çok hoşumuza gidiyor.
Evet.
Bazen bizim unuttuğumuz kelimeleri hatırlıyoruz.
İki devlet bir millet. İki yumruk birleşiyor tek
Biz
Aynen.
millet oluyor.
e, iki iki devlet bir millet olarak hep e, anıyorduk.
Bir millet. Evet.
Kendi milletimizden insanlarla ayrı bir ülkede beraber sohbet etmekten son derece memnunuz.
Pek de yabancılık çekmiyoruz değil mi?
Aynen yabancılık çekmiyoruz.
Ya sokaklar aynı, e, iş yerleri aynı.
Burada
Anlaşmakta e, pek güçlük çekmiyoruz.
hiç sıkıntımız yok anlaşmakta.
Dil aynı zaten. Ufak tefek farklılıklar var ama e, hatta az önce gördüğünüz e, sokak sanatçılarının çaldığı parçalar da e, Türk müziği çal- çalınıyor.
Türk müziği çalıyor burada. Alışveriş gayet canlı, sokaklar çok hareketli. Ortam güzel.
Biraz sanki e, fiyatlarda bir e, farklılık var. Bayağı bir 10 kat, e, <laughs> yaklaşık 10 kat.
10 kat. Yani şimdi burada bir ekmek sorduk. 1 manat ya 10 liraya geliyor neredeyse.
Evet.
Bir e, döner sorduk. 5 manat. İşte o biraz makul geldi bize aslında 50 lira civarında.
5 mi? Evet, e- 50 lira civarında değil mi? Evet.
Ama neredeyse burada her şey 10 katı fiyatla seyrediyor.
Evet. Evet, Bakü sokaklarını gezmeye devam ediyoruz. Evet, Mücahit Bey bu suya para atan bir daha Bakü'den ayrılamıyormuş.
O zaman atmayalım.
Atmayalım. <laughs> O kadar manatımız yok.
Yok.
Kolay gelsin.
Ekmek.
Sağ olun abi.
Ne kadar döner?
Döner iki buçuk.
İki buçuk manat.
Manat.
Ne kadar yapıyor Türk parasıyla?
Bir buçuk manat neredeyse 30 TL, TL ama çok güzel.
Tavuk döner yapıyorsunuz.
Tavuk dönerimiz var, hot dogumuz var, burgerimiz var, köfte ekmeğimiz var. Her şey var.
Evet. Türkiye'de ne varsa burada da var. Peki teşekkür ederiz.
Bunlarla burada çok rahat anlaşıyoruz.
Evet.
E, dilimizde bir sıkıntı yok. Buranın ortamı da çok güzel. Akşamları herkes sokakta, buralarda dolaşıyor. Güzel bir ortam. Şehircilik anlamında güzel bir yapılan.
Türkiye neyse e, Azerbaycan'da, Bakü'de o değil mi?
Evet.
Gelmedim ama çok gelmek istiyorum.
Nasıl görüyorsunuz Azerbaycan'dan e, Türkiye'yi?
Azerbaycan, Türkiye bizim kardeş ülke. Yani iki devlet bir millet.
Evet.
Evet.
Can Azerbaycan.
Evet. Can Azerbaycan, can Türkiye.
Buradan eskiden eskiden Azerbaycan'dan Türkiye'ye çalışmaya gidenler oluyor muydu?
Evet.
Eskiden oluyordu abi ama şimdi tersine olmuş. Türk kardeşler buraya geliyor Azerbaycan'da çalışıyor. Yani para
Eskiden Azeri kardeşlerimiz Türkiye'de çalışıp buraya para gönderiyorlar değil mi?
bura para gönderiyordu. Ama şimdi tersine olmuş. Türk kardeşler geliyor burada çalışıyor, ora para yolluyor. Çünkü burada bir manatı bozdurunca 10 TL'den fazla para yapıyor.
Bu Karabağ Sava- Savaşı'nı takip ettiniz mi? Haberlerden falan.
Tabii ki, tabii ki.
Oradaki ne, ne gördünüz orada? Türkiye'nin Yaptığı
Türkiye bize çok destek oldu.
Evet.
Çok sağ olsun minnettarız. Biz Türkiye'ye destek oluyoruz. Son yangınlar zamanı bizim işçiler Fevkalade Hallar Nazirliği əməkdaşları ora geldi. Yangın söndürməkdə Antalya'da, Bodrum'da orada yangınlar oldu ben bildiğim kadarıyla.
Evet, evet. Onlar da yardıma geldiler.
Yardımcı oldu. Bizim savaş olunca Türkiye bize yardıma koştu. Ha, iki yumruk birleşiyor, tek
Biz
Aynen.
millet oluyor.
biz Karabağ'daki katliamı her yıl, her yıl dönümünde Bilecik'te toplanıyoruz, anıyoruz, ağlıyoruz.
Kesinlikle öyle.
Çok sağ olun.
Evet. O günleri anıyoruz ve bu Karabağ Savaşı'ndaki zafer müthiş gururlandırdı.
Allah razı olsun.
Biz de gözyaşlarımızla sevinçle e, takip
Teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
ettik.
Çok sağ olun abi. Şad oldum ben sizle tanıştığıma.
Biz de.
Teşekkür ederim.
Hadi hayırlı günler.
Peki sağ olun.
Sağ olun abi.
Hadi hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Kolay
Sağ olun.
Sağ olun.
gelsin.
Eyvallah.
Sağ olun. Sağ olun. Evet. <laughs> Dönerimizi aldık. Ee, ne kadar ödedik?
60 TL.
60 TL. Evet.
İyi.
Ee, İyi yani normal.
Tamam.
Evet.
Ya bu şeyi. Buraya gelir. Türkiye'ye geldiniz mi?
Yok abi. Ben
Nasıl görüyorsun Türkiye'yi?
güzel.
Güzeldir değil mi? Eskiden Türkiye'ye çalışmaya gelenler oluyor mudur? Fazla diyorsun.
Evet bizim benim akrabalar orada.
Orada mı? Nerede? Hangi şehirde?
Ankara'da.
Ankara'da.
Ankara'da, İstanbul'da.
Ne anlatıyorlar?
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Evet Mücahit Bey e, ne yaşadık şimdi?
Ya burada yani manat olmayınca e, adam bize suyu ikram etti. Çok canı gönülden.
Evet.
Biz TL vermek istedik ısrarla ama yine de almadı.
Yine bir bozuk para hatıra olsun diye verdik ama
Gene bir hatıra bozuk para verdik. E, güzel bir enstantane oldu.
e, gerçekten e, candan insanlar gerçekten.
Hatıra kaldı. Can- çok canlı insanlar evet.
Boşuna can Azerbaycan demi- deni- denilmiyor herhalde.
Evet evet. Mutlaka
Yani güzel hatıralarla ayrılacağız sanırım buradan.
Aynen.
Evet.